Sonra büyük annem ters takla attı. Olamaz Mida, sakızını ver.
Olamaz. Benim çantamda bir tane daha olacaktı.
Hadi çabuk onu da at.
Hayır. Ben onu bugün İlayda'ya vermiştim. Midesine iyi geliyormuş onun.
Akledip çantasından atmıştır inşallah.
İnşallah atmıştır. Neyse ben gideyim şuna bakayım.
Mida, müdürün odasına gelir misin? Seni bekliyor.
Hocam, beni çağırdınız.
Bu sakız senin mi?
Hayır. Bu benim değil hocam.
Ama İlayda öyle demiyor.
He. Evet, ona vermiştim. Ama bu yasak başlamadan önce vermiştim ona ben. Değil mi İlayda?
Hayır hocam, yalan söylüyor.
Tamam, bunu anlamanın tek bir yolu var.
Evet. Haklısınız hocam. Kamera kayıtlarına bakmamız lazım.
Kamera kayıtlarıyla kim uğraşır? Göz kırpma yarışması yapılacak. İlk göz kırpan suçlu sayılacak.
Böyle saçma şey mi olur?
Evet, başlıyoruz. üç, iki, bir.
Hocam, gördüm. Gördüm, gözünü kırptı.
Mida, bence sen göz kırptın. İlayda, Mida'yı hapse götür.
Ne? Hayır.
Merak etme, yirmi dört saat yasak bitene kadar orada kalacaksın.
Mida, müdür neden çağırmış seni?
Boş ver. Uzun hikaye. Bu İlayda beni arkamdan bıçakladı.
Mida çabuk telefonunu at.
Telefonumu veremem. Cadılar Bayramı'nda almıştım ben bu telefonu.
Ama Mida, yine de bu telefonu atmak zorundasın.
Evet haklısın. Görüşürüz telefonum.
Birisinin telefonunun sesini duyuyorum.
Mida, neden öyle garip garip bakıyorsun?
Çünkü bu benim telefonum.
Sen onu atmamış mıydın?
Evet ama sonra gidip tekrar geri aldım.
Herkes çantasını açsın. Kontrol edeceğim.
Sara, bir şeyler yap. Tekrar hapse gidemem.
Tamam, bekle beni.
Tamam.
Öğretmenim, çıkabilir miyim?
Tamam Sara, ama önce çantanı kontrol etmem lazım. Telefon sende de değil. Çıkabilirsin Sara.
Hadi ama Sara, nerede kaldın?
Mida, sıra sende. Çantanı getir.
Buyurun hocam.
Bıraksana Mida çantanı. Ver şunu. Yangın alarmı. Herkes çıksın.
Alarm.
Senin çantanı da sonra kontrol edeceğim.
Hı hı, tamam hocam. Sen mi yaptın bunu?
Evet Mida, seni kurtarmamın başka yolu yoktu.
Biliyor musun Sara, çok iyi yaptın. Gerçekten yakalanmak istemezdim.
Şimdi o telefonu alabilir miyim?
Hayır, vermeyeceğim. Telefonumu çok seviyorum.
Yasaktan sonra geri vereceğim. Benim çantamı kontrol etti ya. O yüzden bana ver.
Peki tamam. Büyükannenin ters taklaları nasıl gidiyor?
Korkunç. En son iki ayak parmağını kırdı.
Burada neler oluyor? Koridor neden bu kadar sessiz? Hey, çek ellerini üzerimden.
Konuşmak yasak. Bizimle geliyorsun.
Hayır, gelmiyorum. Bugün berbat bir gün.
Konuşmamaktan nefret ediyorum.
Kimse konuşamazken hala neden bizi okula getiriyorlar?
Harika bir soru. Hadi gidelim.
Yapamayız. Hey dur, ne yapıyorsun? Öğretmenim eşyalarımı çalıyor.
Bizimle geliyorsun.
Ne? Beni neden tutukluyorsunuz? Benim eşyalarımı çalan o.
Ama konuşan sensin. Yasağa uymuyorsun. O yüzden bizimle geliyorsun. Yasaklara uymak zorundayız. Hapishaneler çok kötüymüş.
Evet, maalesef biliyorum. Hey Mida, Sara, konuşuyor musunuz?
Ama kağıda bir şeyler yazmak da konuşmaya girer. Benimle geliyorsunuz. Bu ikisini mektuplaşırken yakaladım. Konuşma yasağını çiğnediler.
Bakın, sizi anlıyorum. Ama mektuplaşan bir sürü kişi var. Biz hangi birini tutuklayalım? Ayrıca mektuplaşmak konuşmaya girmiyor. O yüzden yasağı çiğnemediler.
Sara, dün gerçekten çok berbat bir gündü. Konuşmamak o kadar kötüydü ki.
Haklısın Mida, daraldım gerçekten.
Bak sana söyleyeyim. Şarkı söylemek yasak.
Tamam, söylememeye çalışırım.
İyi, göreceğiz bakalım.
Hatayı ben en başın.
Sara, şarkı söylemeyi keser misin?
Ne yapayım Mida, kendimi tutamıyorum.
Şarkıyı kafanda söyle. Bir daha duymayacağım.
Kız seni yerler, yerler.
Sara, susmazsan bizi yerler bak. Gerçekten diyorum. Çünkü biliyorsun şarkı söyleyenlerle şarkıyı duyanlar da hapse gidiyor. Sara bak. Bu yasak bitene kadar şarkı söylemeyi keseceksin artık. Gerçekten. Hadi eve gidiyoruz.
Şakası yok bu işin, gör bak eriyorum.
İlayda? Sen neden şarkı söylüyorsun? Sara kulağını kapat.
Artık tutmayın beni.
İlayda, şarkı söylediğin için, yasağı çiğnediğin için bizimle hapse geliyorsun. Mida ve Sara, siz gelmiyorsunuz. Çünkü şarkıyı duymadınız. Kulağınızı kapatmanız iyi oldu.
İyi yırttık bak Sara gerçekten.
Mida, İlayda neden böyle yaptı?
Bilmiyorum. O sakız olayından sonra hala benimle uğraşıyor. Ama neyse ki o hapse gitti. Biz serbestiz. Hadi gel.
Hey Mida.
İlayda sen neden hapiste değilsin?
Ben onlara yalvardım. Bir daha şarkı söylemeyeceğime söz verdim. Beni gönderdiler.
Benden uzak dur. Lütfen. Kıyafet mi? Kıyafet olmazsa biz okula nasıl gideceğiz? Böyle de sanki Sibirya'da gibi hissettim kendimi.
Mida, hazır mısın?
Anne, bu halin ne? Çık odamdan. Seni çıplak görmek zorunda mıyım?
Ne yapsaydım, kıyafet yasak. Ayrıca okul otobüsü geldi.
Ne? Bu halde bile okula mı gideceğim?
Maalesef okul öyle istiyor. Hadi hazır ol.
Sara, bu halin ne? Neden üstüne poşet geçirdin sen?
Ne yapsaydım Mida? Annemle bunu bulabildik. Nasıl, güzel olmuş mu sence?
Önden tamam da arkadan nasıl hallettin kız?
Arkadan baksana. Bir tane kutu buldum. Onu bağladım. Bence oldu gibi sanki.
Gerçekten bir çöp kovasına oturmuş gibisin şu an. Çok komik duruyorsun.
Of Mida, sen de mi gülüyorsun?
İlayda ne yapıyorsun?
Mida, gerçekten bir yorgana mı sarıldın geldin?
Senin derdin ne benimle?
Bir saniye bakayım mı ben Mida?
Bak, sakın bana dokunma. Anladın mı?
Hayır Mida.
İlayda hayır. Sara ben eve gidiyorum. Öğretmene söylersin bugün okula gelmedi diye. Bu her neyse dünden berbat olamaz. Bir ömür boyunca göreceğim kadar çıplak insan gördüm çünkü. Sara, iyi misin sen?
Evet, neden sordun?
Çünkü jöleyi Öyle büyüyorsun ki köstebekten farkın yok.
Bu sabah en kötü ağız kuruluğuyla uyandım ve jöle aklıma gelen suya en yakın şey.
Mida, Sara.
Ne oldu İlayda? Ne istiyorsun yine?
Büyük anneme siz ikiniz için kurabiye yaptırdım. Alın.
İlayda, alınma ama o kurabiyenin içinde zehir yoksa ben de Mida değilim.
Seni koridorda öldüreceğimi mi düşünüyorsun? Çok komiksin gerçekten. Evet Mida, o kadarını yapmaz.
İlayda, bir tane kurabiye alabilir miyim?
Hayır, onları Mida ve Sara'ya özel yaptırdım.
Sorun olmaz İlayda, versene bir tane çocuğa.
Ama büyük annem kurabiyesini denemediğin için çok üzülecek.
Tamam bak. Senin kurabiyenden bir tane alacağım ama sonra Sara'yla beni yalnız bırakacaksın. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Mida iyi misin?
Bunun içine ne koydun sen?
Yani zehir olmayabilir ama zehire en yakın şey acı biber koydum. Nasıl güzel ama değil mi?
İlayda sus. Git şuradan.
Mida, su vereyim mi sana?
Hayır Sara. Jölenden ver bir tane. İlayda, baksana bana sen.
Mida, senin ne işin var burada? Su içip hapse gitmen gerekmiyor muydu?
Hayır, su içmedim. Sara'nın jöleleri yardımcı oldu, sağ olsun. Senin benimle derdin ne? Ne istiyorsun benden?
Çünkü senin bana verdiğin o sakız yüzünden tutuklandığımda sicilime işlendi. Artık hiçbir üniversiteye seçilemeyeceğim. Hemşire olma hayalim senin yüzünden yıkıldı. O bir parça sakız hayatımı mahvetti.
İlayda bak, gerçekten bunun için çok üzgünüm. Ben bilmiyordum. Ama ben bilerek yapmadım ki. O gün sakızın yasaklanacağını nereden bilebilirdim ben? Bak sana bir şey söyleyeceğim. Okulun öyle ceza alanlar için e, disiplin kurulu gibi bir yeri var. Gidiyorsun oraya başvuruyorsun, sana yardımcı oluyorlar. Senin cezanı e, indirmek için ya da misal cezanı silmek için okul için bir şeyler yapıyorsun. Gidip onlarla konuşsana. Benimle uğraşacağına, benden intikam alacağına. Biraz onları araştır. Belki iyi gelecek sana.
Bu işe yarayabilir ama intikam almak daha eğlenceliydi sanki. Değil mi Mida?
İlayda.
Mida.
Of. İlayda çok kötü kokuyorsun.
Evet, biliyorum. Benim disiplin cezam kaldırımdaki bütün kuş kakalarını temizlemek. Ama mezun olana kadar ayda bir yaparsam sicilimin temiz olacağını söylediler.
Bu kokunun nereden geldiği anlaşıldı. Senin adına çok sevindim. Bak ben sana dedim. İntikamı bırakıp biraz kendinle ilgilendin. Her şeyini hallettin. Gerçekten çok sevindim adına.
Teşekkür ederim Mida. Sayende üniversiteye gidebileceğim.
Neyse İlayda. Benim gitmem lazım. Görüşürüz. Yoksa bu kuş kaka kokusu beni felç edecek. Hadi görüşürüz.